Benim canım pudingim. <gasps> Pudingim, ne oldu sana böyle? Miau. Mırna, şuna bak. Birisi pudingimi yemiş. Kim yapar ki bunu? Dün okuldan geldiğimde pudingime bakmak için dolabı açtım. Ve her şey yerinde duruyordu. Tabii pudingim de. Ama şimdi bakıyorum ki üstünde bir boşluk var. Birisi kaşıkla dalmış benim pudingime. Kim olabilir ki bu kötü miniş? Ne pahasına olursa olsun pudingimi yiyen kişiyi bulacağım. Merhaba babacığım.
Günaydın kızım.
Bakıyorum da tatilin keyfini çıkarıyorsun. Bugün tatilin keyfini çıkaracak olan bir kız vardı. Hayali yalnızca televizyonun karşısına oturup pudingini yemekti. Ancak bir baktı ki pudingi birisi tarafından yenmiş. Sence bu nasıl oldu baba?
Ben yemedim kızım.
Hmm, kumanda ile oynamalar, soluk ten ve tınlamama. Bunlar çok ama çok ama çok şüpheli.
Kızım, kanal değiştirmek için kumandaya basmak zorundayım.
Hmm, güzel bir bahane. Peki dün ne yaptın?
Dün işe gittim. İşten döndükten sonra yemek yedik falan işte.
Ha, baba onları demiyorum. Mesela hiç mutfağa gittin mi?
Evet, annene sofrayı hazırlarken yardım ettim.
Saat kaçtı peki?
Ben işten yedide geldiğime göre sanırım sekiz gibi.
Üf, evet, eve geç geldin. Bu yüzden istesen de zaten sen yiyemezsin. Peki baba, abimi mutfakta gördün mü hiç?
Evet, gece üstünüzü örtmek için kalktığımda abini mutfakta gördüm. Bana midesinin bulandığını söyledi ama sonra tekrar odasına döndü.
Şüpheli. Yani sen yemedin.
Emin olabilirsin, ben yemedim.
<sighs> Ablacığım merhaba. Nasılsın? Sağ ol, ben de iyiyim. Abla, bu sabah çok tuhaf şeyler oldu biliyor musun? Hayır. Tabii bilmeyeceksin. Neyse, bu sabah bir baktım ki pudingim kaşıklanmış. Bu sence de çok tuhaf değil mi?
Uğur, annem o pudingi geçen hafta yapmıştı. Kim senin eski pudingini yesin ki?
E ben de onu soruyorum. Ya işte kim yesin ki benim pudingimi?
Hmm, en son dün mutfağa gittiğimde abinin mutfakta olduğunu gördüm.
Peki sen ne yapacaktın mutfakta?
Ben su içmeye gittim. Ayrıca merak etme, yemem senin şeyini. Diyetteyim, şekerli şeyler yemiyorum. Neyse, sonra da buzdolabının kapağını açtığını gördüm. Kimin? Abinin işte. O kim? Çikolata. Hmm, bu çok şüpheli. Suçu başkasına atıyor olabilirsin. Öğreneceğiz abla. Her şeyi öğreneceğiz. Ah. Peki abla, sen saat kaçta gördün bu olayı? Ya işte ben okuldan dörtte geliyorum. Muhtemelen dört buçuk beş arası. Söylediklerim birbiriyle çelişiyor abla. Diyorsun ki abinle saat dört gibi mutfakta karşılaştık. Ama abimin hafta içleri etütü var ve eve yedide geliyor. Ablacığım, abin o gün hastaydı ve okula gitmedi. Dolayısıyla etüde de gitmedi. Bu çok şüpheli. Bu bilgiler için teşekkür ederiz. Geri dönüş yapacağız. Oyun mu oynuyor yoksa ciddi mi anlamadım. Abiciğim, sana yemek getirdim. Duydum ki hastaymışsın. Tabii ben dün okula gittiğim için bilmiyorum. Ben okuldayken sen tabii evdeydin. Tabii elbette ki mutfağa gittin. Tabii, tabii dolabı da açtın. Peki dün hiç o açtığın dolapta puding gördün mü acaba?
Evet, dün gece midem bulanıyordu. Sürekli mutfağa gidip tuzlu bir şeyler atıştırmak zorunda kaldım.
Yani pudingimi sen yedin. Puding tuzlu mu? Ayrıca ben neden senin pudingini yiyeyim ki? Çünkü sen her şeyi yersin. Ama pudingini ben yemedim. Çok şüpheli. Zaten her şey seni gösteriyor. Babam seni dün mutfakta şüpheli şeyler yaparken gördüğünü söylüyor. Ablam da öyle. Dedim ya abicim, dün midem bulandığı için sürekli mutfağa gittim. Benim pudingimi kim yedi o zaman?
Bilmiyorum ama ben yemedim.
Of ya. Ya Mırnav. Babam eve geç geldiğinden dolayı yemediğini söylüyor. Ablam da diyette olduğu için yemediğini söylüyor. Ama ikisi de bir konuda aynı şeyi söylüyor. Abim mutfağa girip çıkması. Ama abimle midesi bulandığı için yemeyeceğini söylüyor. Kim yedi peki benim pudingimi?
Bence herkes yemiş olabilir. Tabii ben dışında herkes.
Ama anne, hepsi senin dediğin gibi diyor. Ben yapmadım diyor.
Peki bunu hiç düşünmediğin biri yapmışsa?
Bilmiyorum.
Bence bulabilirsin. Sağında duruyor.
Ne, Mırnav mı? Evet. En başından beri sendin. Hepsi doğru söylüyordu. Babam geç geldiğinden, ablam diyette olduğundan ve abim de midesi bulandığından yiyemezdi zaten. Ama senin hiçbir mazeretin yok. Neden hepsini yemedin ki o zaman? Birazını yemiş bırakmışsın.
Kızım, seninle tekrar puding yapalım mı?
Hem ben tüm ödevlerimi cuma akşamı bitirdim. Hiç sorumluluğum da yok. Hadi yapalım anne lütfen.
Tamam kızım tamam. İlk malzemeleri almamız lazım. Kızım sen bana dolaptan süt ver, ben de pudingi çıkartayım.
Tamam.
Kızım şimdi sen pudingi karıştırır mısın? Ben de o sırada şuraları bir toplayayım.
Tabii ki anneciğim.
Babacığım
Pudingi ben yaptım. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş kızım, ellerine sağlık. Ama baba ben size künefe yaptığımda bana hiç böyle demiyorsun. Kızım senin yaptığın yemekler, tatlılar o kadar güzel ki yerken kendimizden geçtiğimizden dolayı. Tamam tamam babacığım, gönlümü aldın şimdi. Uğur sen niye yemiyorsun?
Ben sonra yiyeceğim abi.
He tamam. Hadi bakalım, tatlılar da yendiğine göre doğru yataklara. Anne yarın tatil ama. Uyku düzeninizi bozmayın kızım, sonra kalkamıyorsunuz pazartesi sabahları.
Susadım. Ama artık bunu da Mırnav yapmış olamaz. Küçücük kedi nasıl taşısın kocaman kaseyi? Kim aldı benim pudingimi?